Daha başlamadı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. Aslında yani ilk başta Dream League videosu çekmiştim. Yani bu kadar karakterim olduğuna da bakmayın. Yani telefonumda daha iyiydim ama babam bir tane oyun yüzünden para <laughs> cezası yedik. Allah kahretmesin.
Yani Brawl Stars'ın hilelisini bir yükledik, para cezası yedik abi 177.
Yani telefon faturası benim 177 lira geldi.
Bana anneminkine 104.
Sonra bütün oyunları sildi. Sadece tabletten oynayabilirsin dedi. Ben de daha dün yüklediğim için, hatta dün başladım ve dün 304 kupaya kadar gelmişim. Bence bir günde 304 kupa bence iyi yani, değil mi?
Arkadaşlar benim tabletim pazartesi günü gelecek. Ege bir
Ayberk ve Aytu yanımda bir de. Ayberk'in tableti var. Yani yeni aldı babası. Evet, internetin ağzına vurayım. Lan! Allah kahretsin.
işte oğlum içeride oyna.
İçeride de şarkı çalıyor. Telif yiyeceğiz ki. Ananı babanı teyzeni halanı. Lan ben Nita'yız.
İlk ölen sen olmadın. İlk ölen olmadı.
Arkadaşlar bir daha
Ya o kadar internetten
Sıkıntısı yiyoruz. O yüzden biraz videomuz kötü olabilir.
arkadaşlar içeride çekmek istemiyorum çünkü şarkı da olduğu için içeride.
Duyamazsınız bizi.
Yani ve arkada
yani duysalar da zaten yani telif yeriz.
arkadaşlar neden?
Şarkı yani mesela arkada şarkı çalıyor ya. Mesela o şarkıyı söyleyen kişi bu videoyu izlediğinde diyelim ki o kadın mesela erkek veya o şarkıyı duyduğu gibi sana telif verirse en az 200, 200, 300 lira yine para cezası yiyor.
Arkadaşlar benim gördüğüm gibi hesabım şurada Ayberk 41 diye 4113 diye arkadaşlar.
Benimki de Aytu
Evet arkadaşlar,
Şey
41.
profili. Ama bu annesinin telefonu.
kupam 1004.
Savaşçıları Colt, Dynamike, Daryl, Brock, Bull, Poco, Barley, El Primo, Jesse, Shelly, Piper, Tick, Bull, Nita.
Aralarından en güçlü benim arkadaşlar.
Aytu 41 de babasının telefonu. Savaşçıları Colt, El Primo, Jack, Bull, Brock, Shelly, Nita, Poco, Jesse, Dynamike.
Abi 4000 kupaya geldim bir Rosa çıkarttım.
Bu Ayberk'in tabletteki hesabı.
Eski hesabı.
Eski hesabım.
Eski hesabı aynen.
113.
Colt, Shelly, Nita, El Primo'su var.
Eski hesabım ama hesabım yenilendi.
Yok, bu da benim hesabım. Bu ben olduğum için ya zaten belli oluyor. Savaşçılardan zaten göstereyim hemen. Shelly, Nita, Colt, Bull, Barley. Ben şu anlık Barley ile oynayacağım. Ben niye Bull'la oynuyorum hala bilmiyorum. Telefonda o kadar Colt'un deseni ve yani Barley'in deseni de vardı ama. Gitti, gitti, gitti.
Annemin arkadaşlar annemin telefonunda Şey Colt'un ve Piper'ın deseni var.
Barley'in altın deseni vardı ya.
Pazartesi arkadaşlar video çekebiliriz hep beraber takım olarak. Çünkü benim tabletim de geldiği için pazartesi günü ondan videoda çekebiliriz.
Lan ben kutulara sıkmak istemiyorum. Bula sıkmak istiyorum, Allah'ın cezası.
Arkadaşlar internet sıkıntısı.
İlk ölen olmadı.
Ege sırayla oynayalım mı? Belki ben yenerim adamları.
Oğlum ya internet şey ya.
Arkadaşlar özür diliyoruz.
Normalde bu kadar kötü oynamam da.
Yani bizim halamlarımız geldi, internetin ağzına ettiler.
Aynen, halamlar bir geldi, internet
Abi adamlar bir geldi. Nerede?
gitmek bilmiyor.
Ha sus, duyuyorlar, duyuyorlar.
3-4 gün 3-4 gün internet yoktu.
Balkondan duyacaklar sana.
Duysunlar.
Bu arada arkadaşlar 20 yaş altı yasak geldi biliyorsunuz ama onlar daha 7 yaşlarında, diğeri de 5 yaşında, hala dışarıda oyun oynuyorlar.
Ben de sen pus adamlar.
Bahçeye çıkıyorlar. Oğlum bahçeye çıkma yasağı yok.
Var.
Oğlum var.
Babama sordum, yok dedi.
He bahçede bahçede sıkıntı yok oğlum.
O zaman biz niye çıkmıyoruz? Sap sap oturuyoruz.
Bahçede sıkıntı yok ama öyle çok abi gidiyorlar 3 saat bahçede.
O zaman biz bahçede oynayalım.
Para cezası ben kessem 4000 yok o polis görse
Ben özellikle bu mahalleden geçerim. Davutlar buradaysa dışarı çıkıyorlar.
abi 9000 ceza yiyecekler.
Oğlum büyütsene şunları.
9000 değil oğlum.
9000 yiyecekler. Her birine 3000. 9500 falan yiyecekler.
Aa, aynen. Ama bugün Davut çıkmadı.
Boss'la yine şey yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, boss'la arkadaş dostluk kuruyoruz.
Ha, boss onu alır.
Alamaz.
Sıçtı. Arkadaşlar internet sorunluyken var ya kazansak.
Evet, o özel güçlerden birini nasıl değmedi ya?
Hadi. Hadi.
Rütbe 7 oldu Colt. Evet, şuradan 38 verdi ve 76 tane toplamda jetonumuz oldu. Evet, 76 4 daha toplam 80 jetonumuz olmuş oldu.
Toplam 80.
Evet, aslında ben Crow çıkar diye çok heyecanlanmıştım. O kadar toplamıştım arkadaşlar. Sonra aslında bunları biriktiremiyorum ya. Canım hep açmak istiyor. 8 tane biriktiremedim orada. Yanlışlıkla bastım, sonra hepsini açtım.
Yani bu Ege yani arkadaşlar Ege'ye Crow çıkması da zaten zor. 316 kupa yani. Ben de daha çok yani 4148 kupayım.
Annesi tabi tablete gelince 0 kupayla başlar.
Belki seni yine geçeceğim.
Abi Ege ile telefonu arasında var ya, aramızda 3000 kupa fark vardı. Neredeyse iki günde 1000 kupa atlıyorum. Bir Dynamike alayım dedim. Bir günde 500 kupa yaptım. İkinci günde bir saatte 500 kupa yaptım.
Arkadaşlar ben bir günde 1500 kupa kasıyorum.
İnternet.
Allah belanı versin. Aşağıdakilerin de belasını versin. 6 verdi, 12 oldu. Yine iyi yani. <laughs> İyi verdi yine. Hiç vermemekten iyidir. Bakayım bu neymiş? Ne gelecek kupa yolunda?
Ben biliyorum ne gelecek.
Biletli etkinliklermiş.
Bak şu gelecek. Şu.
Biliyorum. Burada takım etkinlikleri falan işte.
O 800 kupada
Hadi oğlum sırayla oynayalım.
He?
Sırayla.
Dur. Şu videodan sonra sırayla oynayacağız zaten.
Videoda da ben oynayayım. Belki kupa kasarım sana.
Bak şurada bir Poco var.
İnternetin.
Ve Davutların.
İnternetin ta.
Oy.
Canım porsuk. Bir de bak görüyorsanız arkadaşlar ileri gidiyorum geri gidiyor.
İnternet sorunu arkadaşlar.
İşte. Allah belanı versin.
Arkadaşlar
Ağır çekimde mi oynuyorum?
halamın çocukları bir geldi.
Hı?
Sabah o arkadaşlar.
Sabahtan başlıyor akşama kadar. Neyse özel gücü kullanmayacağım.
Hayır oğlum kullanma. Özel gücü kullanma.
Şimdi rakip falan.
Arkadaşlar bir günde iki kere yüzden şarj sıfıra kadar.
5 enerjin varsa iki kere vurman yetiyor. Kutuya.
Arkadaşlar iki günde yüzden sıfıra kadar şarj bitiriyorlar ve full internet açık. Ne diyeyim ben şimdi?
Ha.
Özel gücünü al bence.
Ana canı da azmış. Şeyin.
Ya İnternet Ege özel gücünle çak ona.
Ağzına vurdum onun evladı. Aha hiçbiri neredeyse değmedi lan özel. Uy internetsiz bile bu kadar.
Oy, internetsiz.
Yine birinciyim. Tam bu kadar.
Hadi oğlum sırayla oynayalım.
68 jeton veriyordu. Evet buraya
Hadi sırayla.
açıyorum sen ama tekrar da 60 oldu.
Bence açma. Bir iki tane biriktir.
Aman aç gitsin zaten. Crow gelecek değil ya.
Aa, yine jeton katlama verdi.
<laughs> Çok şanslı bir çocuğum arkadaş.
İkiye katlama.
Arkadaşlar
Aslında savaş topunu da oynayacağım da internet yok ya şimdi eksi bir şeyler yerim diye korkuyorum.
Eksi 5 yiyorsun abi.
abi en sıkıntı savaş topu ya.
Harbi. Ve kupa düşmede en sıkıntılı savaş topu.
Hayır.
Abi hep maça giriyorum savaş topunda.
Kuşatma. Hayır, kuşatma değil.
Arkadaşlar bunda bir de beni öldüren sıkıntı şey yapan şey var ya, boss. Allah belasını versin o boss'un.
Ama bir güzel yanı var onu.
Ama bir güzel yanı var. Aynen onunla arkadaşlık kurup adamı öldürebiliyorum ama beni öldürdüğünde ağzına sıçayım.
Hayır, bir de onu öldürdüğünde içine enerji çıkıyor.
Bak bak, durduk yere hareket ediyor.
Bak.
Ha böyle pus abi burada gelmelerini bekliyor.
Pusuyorum lan, hadi bakayım. Hadi dostum gel gel. Delirdim.
Ege bence kazanacak bu ya.
Arkadaşlar bu arada bir şey soracağım. Bildiğiniz üzere 20 yaş altı dışarı çıkamıyoruz ya. Evde ne yapıyorsunuz lütfen bir yorumlara yazın. Ben full tablet, telefon. Öyle vakit geçirmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar manyak olmuş. Telefon tablet manyağı olmuş. Alır o seni.
Arkadaşlar bu arada aynen alır da. Neyse boş ver, ikinci olacağım her türlü. Bu arada aslında YouTube kanalım benim kapanmamıştı. Allah kahretsin.
Arkadaşlar. Hadi sırayla.
20 tane artacak.
Bir tane dızcı YouTube kanalımı çaldı.
Ha.
Allah belasını versin onu.
Kim lan?
YouTube kanalımı çaldı.
Kim Ege?
Hadi Ege sırayla.
Nasıl kıydınız?
Sırayla oynayalım Ege.
Ege kim çaldı?
Evet arkadaşlar, bence bu kadar yeterlidir video diye düşünüyorum. Bence yani 10 dakika 11 dakika olmuş. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olun.
Arkadaşlar ve biz Google'dan Android Oyun Club'dan
Nasıl paralı oyunların ücretsizini nasıl yüklenir?
mesela Minecraft, Drift Max Pro diye bir oyun.
Minecraft. Yani biraz önce mesela Dream League Soccer diye bir oyun videosu çektim.
Ha, o paralıydı zaten.
Onun parası mesela 16.000 trilyon falandı galiba. 16 trilyon falandı en fazla galiba. Sonra oyuncu hilesi falan.
Arkadaşlar
Adamları aldıkça paran hiç azalmıyor. Öyle bir hileler falan.
Öyle daha çok artıyor.
Arkadaşlar siz olun. Google'dan kesinlikle Brawl Stars'ın hilesini indirmeyin. Biz para cezası yedik.
Çünkü ben para cezası yedim. Yani faturam benim 37 lirayken 177 liraya çıktı. Sakın indirmeyin.
Anneminki de 104 liraya çıktı abi, şaşırdık.
Evet. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Bay bay.